Şimdi söz sırası Anadolu Partisi Genel Başkanı ve Ankara Milletvekili Sayın Emine Ülker Tarhan'a ait. Süreniz üç dakika Sayın Tarhan, buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şu an sizlere kürsüden seslenmemi sağlayan büyük devrimci Mustafa Kemal Atatürk, sığ sulardan ayrılıp zorlu bir yolculuğu göze almıştı. Kadınıyla, erkeğiyle bu topraklarda ilk kez halkın egemenliğini kurmuştu. Çocuklarıyla olacağız bugün. Bütün gün hepimiz o çocuklarla birlikte olacağız. İşledikleri günahları tek bir dua ile bağışlatmak isteyenler, yirmi üç Nisan'da o çocukları koltuklarına oturtup artık asarsın da kesersin de demişlerdi, hatırlar mısınız? Ben onlara inat, asmayın da kesmeyin de diyeceğim. Çünkü asmaya, kesmeye, destana meraklı olanlar yüzünden ölen çocuklar, çocuğu ölen kadınlar gördüm. Tekmelerle öldürülen, gaz fişeğiyle vurulan çocuk yaştaki oğulları için ağlayan anneler gördüm. Onlarla beraber yeryüzü ağladı, gökyüzü ağladı, duvarlar ağladı. Tüm canlılar sanki ağıtlarına eşlik etti. Ben böyle dehşetli, böyle korkunç anlar inanın görmemiştim. Kıyamadığı oğlunu, gözünün nurunu, canından bir parçayı kaybetmişti onlar. Başını göğsüne dayayan diğer oğluna o haldeyken bile anne işte, üzülme sen, üzülme oğlum diyebiliyordu. Gördüm bunu. Evet, öldürmekten, asmaktan, kesmekten, yakmaktan çok acılar yaşadı bu ülke. Kafa kesmeye pek meraklı olanlara, dahilde ve hariçte kanlı oyunlar oynayanlara inat, kindarlığı değil, şiddeti değil, sevgiyi öğrenin diyeceğim onlara. Kindar adamlara, dört yüz emir eri peşinde koşup öfkeden kıpkırmızı kesilip kutuplaştıranlara inat, onlara yüz vermeyin. Doğasını dizginleyemeyenlere, diktatörlük, diktatörlük diye yanıp tutuşanlara dikkat edin çocuklar diyeceğim. Onlara inat, bin kez düşmüş ama bin kez ayağa kalkmış özgürlüklerinize sahip çıkın çocuklar diyeceğim. Kızlı erkekli oturmayı yoldan çıkmak olarak görenlere masumiyetinizle ders verin, sarsın onları, kendine getirin diyeceğim. Her şeyi çıkarları için yaptılar, zenginleştiler, üstelik kendilerine fakir süsü vererek ve acımadan oy veren o iyi insanları da bu suça ortak etmek istediler diyeceğim.
Hem terörist terörist diye bağırıp hem terörle pazarlık yaptılar diyeceğim. Bunları sakın ciddiye almayın diyeceğim. Sağlıklı bir eğitim sistemi, bağımsız, ahlaklı bir yargı, Cumhuriyet kardeşliğini yeniden inşa etmek için bir şansımız varken hepsini onlar yüzünden kaçırdı bu ülke diyeceğim. Oysa Türkiye sadece sizin için değil çocuklar. Gerçekten sadece sizin için değil. Genç orta örnek olabilirdi. Her şey daha güzel olabilirdi. Ama şimdilik olamadı diyeceğim. Ama bekleyin, üzülmeyin. Geçmişi birer tutam minare tozu ve davul gölgesi eşliğinde piyasaya sürüp, saraylarda altın varaklı kadehler eşliğinde yeni Osmanlıcılık yapmaya kalkışanların maceraları bitiyor diyeceğim. Öyle Orta Doğu'nun lideriymiş, halifesiymiş, geçmiş ola diyeceğim. İstedikleri kadar geçmişi çarpıtıp belleklerimizi silmeye çalışsınlar. Kazanımlarımızı asla ve asla yok edemeyecekler diyeceğim. Heyhat, öyle meskunlar ki yerlerinde yıkmak istediklerini yıkamayacaklar. Geçmiş ola, tadını almışız ki aydınlanmanın, eşit yurttaşlığın, kadın olarak var olmanın geçmiş ola diyeceğim. Yeni Osmanlıcılığı tutturamayanlar şimdi başka kapıya. Gidip kendilerini oyalanacak başka akımlar bulsunlar. Dillerinden düşürmedikleri muasır medeniyeti neye borçlusun diye sorun onlara çocuklar, sorun. Artık soru sorma zamanınızdır diyeceğim.
Sayın Tarhan, sizin de süreniz doldu. Ek sürenizi de verdim.
Yoksul Anadolu'nun, bitiriyorum Sayın Başkan, bitiriyorum.
Lütfen genel kurulu selamlayın.
Cevap alamayacaklar ama sorsunlar, korkmasınlar. Anadolu'nun üzerine soğuk bir kış gecesinin ardından doğan güneşi hatırlayın çocuklar diyeceğim. Gözlerinizden öperim. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Onu size armağan eden o temiz kalbi hiç unutmayın diyeceğim.